Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle grup oyunumuzu tanıtacağım. Arkadaşımın bu arada. Kanala abone olmayı ve videoya, evet ikimizin, videoya like atmayı unutmayın.
İkimizin.
O zaman Arda'cığım sen oyununu tanıtmaya başlayabilirsin. Buyurun, sana bırakıyorum.
Evet. Gel. Burada aksesuarlarımız var.
Geldim.
Daha yeni aksesuar da eklenecek. Ekleyeceğim yani. Bayağı da hiç güncellemedim bu oyunu çünkü başka oyunlar yaptım. Ama güncelleyeceğim bugün ya da yarın.
Evet.
Hani şuraya bir tane daha asansör gelecek.
Aynen.
Bir yandaki asansörü de açacağım geri. Asansörde ana katı yanmış. O yüzden kapalı şu an o asansör. İkinci kata gidelim.
Tamam. Gidelim bakalım. Arkadaşlar belki bir gün 100 Robux çekilişi yapabiliriz. Ondan dolayı bu videoya 50 like ya da 35 like falan gelirse yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Evet.
O zaman devam edelim.
Yani 100 ama 100 like gelirse 200 Robux çekilişi yaparız.
Aynen, aynen öyle arkadaşlar. Tamam.
Şimdi buradan başka bir asansöre binebiliriz.
Evet.
Hemen başka bir asansöre.
Arkadaşlar oyunun linkini hem yorumlara hem
Buradan 5. ve 4. kata gidemiyoruz çünkü o tuşlara basamıyoruz. Orada kat yok çünkü.
evet.
Ne deyince basamıyoruz çünkü orada kat yok. Orada katı sildim çünkü ben. Kat yükseltmek istemiyorum çünkü.
Ben size arkadaşlar ben size oyunun linkini atacağım hem yorumlara hem açıklamalara, bir de arkadaşımın ismini de koyacağım.
Ayrıca benim asansör oyunum STV elektörüsü yerine yapıyorum. Artık virüs falan bile olmayacak.
Evet.
Çünkü oyunun virüsü de olabilir diye düşünüyorum da.
Aynen.
Virüs galiba yok ya. Ama çok fazla asset var.
Yoktur yoktur.
Ya, hakikaten yok bu arada ama Real Beko diye birisi var. Animat. O da asset oyunu falan yapıyor. Hatta ADS'nin arkadaşı o oyunuma baktı. Onu arkadaş diye atmıştım. O kabul etti. O oyunuma bakmıştı. Bir sürü asset olduğunu söyledi. Ardından yeni oyun yapmaya karar verdim.
Tamam. Biz şey yapalım şimdi.
Levent, sen oradan bir göstersene be. Göster göster bir. Dur birazdan bir aşağı insene be. Bak bak. Birazdan bir aşağı in. Aşağı inmeye bassana bir. Aşağı inmeye bas.
Tamam.
Ne oluyor ya? Aa, asansörde kaldık. Asansörde kaldık, olamaz. Aa, asansörde kaldık. Bir dakika.
Evet.
Aşağı iner mi acaba?
Bilmem.
Asansörde kaldık ya. Şansa bak. Aa, aşağı iniyor.
Evet.
Yok, yine kaldık.
Arkadaşlar oyunumuz böyleydi.
Ali Mert, elimde triangle key yok. Ne yapacağım?
Arda videoyu bitireceğiz, sen bizi asansörde bırakıyorsun.
Evet, asansörde kaldık. Ha, dur dakika. Ben triangle key buldum hemen. Geliyorum ben, geliyorum Ali Mert.
Sana öyle.
Ali Mert, ben geldim. Triangle key buldum ben.
Arda ben burada kaldım.
Triangle key buldum bir yerlerden ya. Buldum, hadi in.
Şimdi arkadaşlar arkadaşımızın oyunu böyleydi.
İn Batı olmuş. Evet. Bir de asansörde kaldık.
Evet arkadaşlar onun yüzünden. Ha.
Yani acaba nasıl oldu ya? Kesinlikle ben yapmadım. Neyse. <laughs>
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşımın kanalını, oyununu ve ismini koyacağım, zaten görüyorsunuz burada.
Grubu da koyacağız ama.
Aynen grubu da koyarız. Gruba girmek ücretsiz arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Grubun adını direkt yazayım. Direkt gruplar bölümünde grup keşfetme bölümü ama 100 grubunuz varsa katılamazsınız. Bir tane gruptan çıkmalısınız.
Evet arkadaşlar. Evet.
Roblox'ta 100 grup, grup değil topluluk yani. Onun adı birkaç zaman.
Arkadaşlar bugünlük videomuz böyleydi. Biz arada sırada video atıyoruz.
Evet. En son 4 ay önce attık da 3 gün önce falan yayın yapmıştık.
Evet. O zaman arkadaşlar bitiriyorum videoyu. Görüşmek üzere.
Ne 3 günü ya?
Hoşçakalın.
2 gün önce.
Bay bay arkadaş. Arda bir sus.
Bay bay.
Bir susmadın abi.
Bay bay.
Bitiremedik videoyu senin yüzünden. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.